Arkadaşlar, güzel bir üslü sayı sorusu. Böyle klasik zor seviye tipinde diyeceğimiz. Şimdi 2 üzeri m, 3 üzeri n, 5 üzeri a var. Bunların hepsinin x olduğunu eşit vermiş. Ve elimde 1 bölü m, 1 bölü n artı 1 bölü a'nın 1 bölü 2 olduğunu vermiş. Şimdi ben buradan 2 üzeri m'ye x demiş ya. Buradan her tarafın 1 bölü m'inci kuvvetini alırsam o zaman x üzeri 1 bölü m ne olur? 2 olur. Aynı mantıkla ipucuyu gördünüz. 3 üzeri n'in de x olduğunu söylemiş. O zaman x üzeri 1 bölü m eşittir 3 olur. Devam ediyorum. 5 üzeri a dediğimiz şey ona da x demiş. O zaman diyorum ki x üzeri 1 bölü a da 5'e eşit olur. Tabanlar aynıysa ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. Toplayalım üstleri. X üzeri 1 bölü m 1 bölü n artı 1 bölü a eşittir. Çarparsak 30 oluyor. Şuraya ne vermiş soruda? 1 bölü 2 vermiş. O zaman diyorum ki x üzeri 1 bölü 2 eşittir 30 ise demek ki her tarafın karesini alırsak x'in değeri ne olmuş oldu? 900 olmuş oldu.